Selam arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bundan önceki derslerimizde değişkenlerden integer ve string'i gördük. Bundan başka gördüğümüz konular yine değişken olarak adlandırabileceğimiz dizi olan tuple, buna ilave olarak dictionary, set, bu tarz şeyleri gördük. Döngülerden while'i gördük. Şimdi sıra for döngüsünde. Daha önceki derslerimize bakmayan arkadaşlar, bu konularla ilgili bilgi sahibi olmayan arkadaşlar önceki videolara YouTube kanalımdaki oynatma listelerinden Python dersleri içerisinde istedikleri dersi izleyebilirler. Ben belirli bir sıra dahilinde gitmeye çalışıyorum. Kendi kafamda oluşturduğum plan dahilinde gitmeye çalışıyorum. Bana şu şekilde yorum yapabilirsiniz. Bir sürü değişken var, neden ikisini gördünüz? Ben onları anlatsaydım sıkılacaktınız ve daha kodlamaya başlayamamıştınız. Şu anda bir şeyler yapabilme seviyesine gelmiş olmanız gerekiyor. Şimdi for döngüsüne geldiğimizde arkadaşlar, for'da yine aynı şekilde şartlar sağlandığı sürece içerisindeki kodları çalıştıran bir döngüdür. For döngüsüne geçmeden önce ben size while ile bir işlem yapmaya çalışayım. Sonra bunun for ile olan versiyonunu görüntüleyeyim. Şimdi while nasıl çalışıyordu arkadaşlar? While'a bir koşul giriyorduk. X küçük 10. Bu olduğu sürece dönüyordu. Buraya şunu diyebiliriz. X artı eşittir 1. Yukarıda x'i önce bir sıfırlayalım. X eşittir 0. X artı eşittir 1. Print ekrana x'i yazdıralım ve döngüden çıkalım. Bunu çalıştırdığımızda nasıl olacak? Bakalım. Koşul sağlandığı sürece döndü. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9'a geldi. En son x 9 iken 10'dan yine küçüktü. X 10 oldu. 10'u ekrana yazdırdı. Daha sonrasında x 10'a eşit olduğu için bu döngü tekrar dönmedi ve 10'da bitti. Burada döngü bitmiş oldu. Peki ikişer ikişer atlatarak bunu yazdırsaydık nasıl bir şey olacaktı? Şuraya 2 yazacaktık ve çalıştıracaktık. Bu sefer 2, 4, 6, 8, 10 şeklinde kodlarımız çalışmış oldu. Peki bunu 10'dan başlatıp 50'ye kadar götür dediğimizde nasıl bir ifade olacak? Şu şekilde yapmamız gerekiyor. Burada 10'dan başladı. Gördüğünüz gibi ikişer ikişer gidiyor ve 50'de son buldu. Üçer üçer gitmesini istersek buraya 3 yazmamız yeterli. Şimdi aynı içeriği biz for döngüsüyle de yapabiliyoruz. For döngüsünde yine bir değişkenimiz oluyor bu sayacımız. In range ifadesini kullanabiliriz. Bu range ifadesinde biz 10 der isek 10'a kadar dönmüş olacak. Print x ifadesini kullanalım ve çalıştıralım. Gördüğünüz gibi 0'dan başladı ve 9'a kadar geldi. Onu dahil etmedi. Biraz önceki while döngüsüne benzer özellikleri taşıyor. Daha kısa bir yazımı var. Peki diğer özellikleri ne olacak? Yani ben 10'dan başlatıp 50'ye kadar git dediğimde bunu yapabilecek mi? Hadi görelim. Bakın 10'dan başladı. Yine birer birer giderek 49'a kadar gitti. Peki bunu çifter çifter götür deseydik iyi olmaz mıydı? Çalıştırdık ve 10'dan itibaren gördüğünüz gibi çifter çifter gidiyor. İlk baştaki olayımız neydi bizim? Sıfırdan başlayıp 10'a kadar götürmeydi ve çifter çifter git diyelim. 0, 2, 4, 6, 8. 10'u yazmıyor arkadaşlar. 10'u yazmasını isterseniz buraya 12 yazmanız lazım. Çünkü çifter çifter arttırıyoruz. Veyahut 11 yazdığımızda bile onu yazmış olacak. Çifter çifter arttırıyor. Gördüğünüz gibi sayacı kendi içerisinde barındırıyor ve x'i direkt ekrana bu şekilde yazdırabiliyorsunuz. İçerisinde x artı eşittir x şeklinde bir işlem yapmanıza gerek yok. While döngüsünde ne yapmıştık? While x küçük 10 olana kadar devam et. X artı eşittir 1 gibi bir ifade kullanmıştık. Bunu da daha önceki derslerimizde gördük. Bu ne demekti? Diğer programlama dillerinde de yeni yeni bu şekilde şeyler çıkmaya başladı. Eski, yani bir yaklaşık 7-8 sene önceki kodlama dillerinde şu şekilde ifadeler vardı. X eşittir x artı 1 şeklinde ifadeler vardı. Bu ifadenin kısaltılmış hali bu şekilde birçok kodlama diline girmiş oldu. Bu şekilde bir ifade ile biz sayıyı arttırıyorduk. For döngüsünde sayı zorunlu. Yani sayıyı buraya yazıyorsunuz. Sayacı ve sayaç sürekli dönüyor. While'da dilerseniz sayaç kullanmayabilirsiniz. Sayacı kendiniz burada oluşturabilirsiniz. Veya sonsuz sayaçlar oluşturabilirsiniz. Mesela while True dediğinizde bu kodlama sonsuz bir döngüye giriyor ve siz if ile bir kontrol yapıp ardından bu if'ten break komutuyla çıkmadığınız takdirde sonsuza kadar dönen bir yapısı var. For döngüsünde de bu şekilde düzenli bir konumu var. Şimdi birçok arkadaşım şunu diyecektir. For döngüsüyle daha çok listelerin içeriğini ekrana döktürüyoruz. Bunu burada yapabilir miyiz şeklinde bir girdisi olabilir. Yani bu şurada bir sayıyı çevirmek yerine listenin elemanlarını çevirmek. O konuya bir sonraki derste girelim. Kafanız iyice çorba olmasın. Bunu iyice özümsedikten sonra diğer videoya geçebilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum.